Ben.
Yeni işe
Tabii canım. Şu yolumuza bak. Bunun hepsi aynı.
Olmuyor.
Onlara bakın.
Hiç kalmadı. Topladık. Bunlar son.
Şunu ben Bari ha soracak değil. İşte sera olsaydı hiç toplamaz. Bu hiç gerek yok. Yok.
Bunların tohumları da çok güzel. Bu yeşil halinde aldığımız tohumların. Bunlar mesela mavi güzellik. Bunların hepsinin isimleri var. Bu e, susuz, en az su oranı, yüzde yirmi su oranı olan bir tür. Domates herhalde. Yanına koymam, koysak.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Bahsederseniz.
Ee, bizler hibrit G D O'lu e, ürünlerin ve tohumların vatanımızı, toprağımızı ve e, çocuklarımızı zehirlediğini düşünerek, bilerek, hasta ettiğini bilerek, gençlerimizin ve çocuklarımızın daha sağlıklı yaşamalarını istediğimiz için bunu amaçlayarak G D O'lu ve horm-, e, hibrit tohumlara savaş açmış bulunmaktayız. Bütün hastalıkların başı bu G D O'lu ve hibrit tohumlar. Bizler ata tohumunu üreterek, anlatarak ve dağıtarak biz topraklarımızı ve insanlığımızı, gelecek nesillerimizi hasta olmaktan kurtarmayı amaçlıyoruz. Bu bizim vatanımıza, toprağımıza ve insanlığa olan borcumuz olarak düşünüyoruz.
Bunun için de e, ata tohumu üretip Türkiye'nin dört bir yanına ücretsiz dağıtıyorsunuz.
Ata tohumu üretiyoruz ve ülke geneline, illerimizde ve ülke, ülke geneline dağıtım yapıyoruz. Ücretsiz bir şekilde dağıtım yapıyoruz.
Ücretsiz. Hı hı.
E, iki dönüm arazi üzerinde yapıyoruz. Yaklaşık yüz elli çeşit türümüz var. E, bu şekilde e, Mart ayından başlayarak, fidesinden itibaren başlayarak en son Kasım ayında e, hasadını yaparak tohumlarını alıp Yozgat geneline ücretsiz dağıtım yapmayı planlıyoruz.
yüz elli çeşit ne var? Sadece domates mi yoksa?
doksan çeşit domatesimiz, on çeşit fasulye, on iki çeşit mısır, patlıcan, on çeşit patlıcan, beş çeşit bamya, kavun, karpuz, kabak, biber, salatalık şeklinde toplamda yüz elli çeşit ektim ben bu yıl. Ve bunların tamamen tohumları alınıp e, kontrollü bir şekilde e, hepsi kodlanarak e, tohumları alındı ve bu şekilde paketlenip e, Türkiye geneline dağıtılacak.
Eşinizle bir
En büyük destekçim eşim ve ailem. Ee, tabii ki ince detaylarıyla ben ilgilensem de asıl arkamdaki ağır işleri yapan eşim. Eşimle beraber yapıyoruz. İki dönüm üzerinde e, iş yükü biraz ağır. E, her şeyi kendi e, emeklerimizle yapıyoruz. On, öyle, o şekilde çalışıyoruz. E, amacımız sadece e, hastalıklı tohumlardan kurtulmak.
Eşimle beraber atalık tohum üretiyoruz. Tamamen G D O'suz, gübresiz, tamamen organik. Ee, Türkiye'nin dört bir yanına ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Vatana, millete bir faydamız olsun. İnsanlar hormonlu yemesinler. Yani bu şekilde destek olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Nereye kadar götürebilirsek bu işin sonunu oraya kadar götüreceğiz.
neler üretiyorsunuz burada?
Domates, biber, patlıcan olsun, kabak olsun, mısır olsun. Yani aklınıza ne gelirse her tür üretiyoruz. İki dönüm bir bahçemiz var. Elimizden geldiği kadar işte üretmeye çalışıyoruz. İnsanlara da böyle G D O'suz, yani bir hormonsuz, tamamen doğal, sofralarında lezzetli bir şekilde hastalıksız yani ürünler sunmaya çalışıyoruz.
Ücretsiz bir şekilde vatandaşlara tohum.
Aynen öyle. Ücretsiz şekilde veriyorum. Hiç de bir ücret talep etmiyoruz. Bu tamamen gönüllülük esası bir şey. Zaten gönül vermeyen bu işi yapamaz. Yani biz de tamamen gönüllü olduğumuz için yapıyoruz. Türkiye genelinde de Birlik ve Dayanışma Bahçeler adında otuz bahçemiz var. Yani bu şekilde üretip insanlara dağıtıyoruz. Yani insanlar sofrasında güzel, e, ne bileyim sebzeler, meyveler, domatesler yesin istiyoruz yani. Evet.